Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android TV Box'ı USB üzerinden çalıştırmaya bakacağız. Şimdi zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Belki biraz saçma geldi söylediğim. Biliyorsunuz benim daha önce kullandığım cihaz İçlink'in H6 Mini'siydi. Şimdi o cihazı çalıştırırken ben gücünü USB'den alıyordum. Yani ne yapıyordum? Televizyonun üstündeki USB'den gücü alıyordum. Cihazda da micro USB vardı. Oradan gücü veriyordum. Cihazı çalıştırıyordum. Sadece ne oluyordu? Ben hard disk falan taktığım zaman güç yetersiz geliyordu. O zaman reset atıyordu. O zaman işte adaptöre bağlıyordum ama genelde hard diski çok fazla takmadığım için de hani ihtiyacım olmuyordu. Şöyle bir durum oldu. Bu Hiremco'nun Enjoy Plus'ına geçtikten sonra haliyle USB'den güç alma olayım birazcık sekteye uğramış oldu. Ben de dedim ki acaba bu USB'den gücü nasıl alırım? Şimdi ben normalde diyorum ya, cihazımda şu arkada burada DC güç girişi var ya. Burada micro USB güç girişi vardı. Hiçbir sıkıntı olmuyordu. Sonra aklıma geldi. Şimdi biz bu cihazlara ROM atıyoruz ya. ROM atarken buradan yani normal USB'lerden güç veriyoruz bu cihaza. Dedim ki ben buna ROM atar gibi USB'yi bağlayayım. USB'yi de işte atıyorum powerbank olur, televizyonunuzun arkasındaki USB girişleri olur ya da böyle bir güç adaptörü olur. Hani herhangi bir yerden gücü alıp bu cihaza vereyim, o şekilde çalıştırayım. Şimdi böyle bir adaptör kullanmak normalde saçma gelebilir. Diyorum ya şimdi bu adaptörden kurtulmaya çalışıyoruz. Onu kullanınca saçma gelebilir. Ama şöyle bir şey olabilir. Çoklu bir adaptörünüz vardır. Bakın mesela bunda 3 tane çıkış var. Mesela şunda da 2 tane çıkış var. Şimdi böyle bir adaptörünüz varsa birkaç cihazı bağlamışsınızdır. Bu cihazı da ona bağlarsınız. En azından kablo karmaşası ortadan kalkmış olur. Yani bu cihazı aradan çıkartmış olursunuz. Böyle bir avantajı var. Şimdi bu işlemi yapmanın da birkaç tane yöntemi var. Aslında normalde en temiz yöntemi şöyle bir ucu DC olan, bir ucu da şöyle USB olan kablolar var. O kablodan bende yok. O yüzden size sadece fotoğrafını falan göstereceğim. Onu USB to DC diye aratabilirsiniz. TO şeklinde USB TO DC şeklinde, yani DC şeklinde aratabilirsiniz. Ben tekrar onu yazılı olarak veririm size. Bunların da uçlarına dikkat etmeniz gerekiyor. Atıyorum 5,5 mm uç kullanıyor ya da farklı bir uç kullanıyor. Orada şöyle modeller de var. Birçok farklı uçla birlikte gelen modeller de var. Onlar biraz daha pahalı oluyor. Ama mesela satın alırken belki sorarsınız. İşte ben şunu kullanıyorum. Adaptörün belki model numarasını atarsınız sizin cihazınızın adaptörünün. Satıcı size yardımcı olabilir. Orada doğru adaptörü aldıktan sonra bir sıkıntı çıkartmaz. Yani adaptörden kastım o. DC ucu doğru aldıktan sonra sıkıntı çıkartmaz. Şimdi işlemlere geçmeden önce şundan da bahsedeyim. Ben yaklaşık 4 senedir filan USB'den gücü alarak cihazımı kullanıyorum. Televizyonda hiçbir sıkıntı olmadı. Ama normalde televizyonlar böyle sürekli gücü verecek şekilde ayarlanmaz. Aslında iyi modeller ayarlanır. Çünkü sürekli hard disk filan takacaksınız, böyle kullanacaksınız şeklinde düşündükleri için iyi bir USB çıkışı verirler. Ama kötü bir model televizyonunuz varsa, yani malzeme kalitesi anlamında kötü bir televizyon varsa USB girişleri bozulabilir. Onu belirteyim, yani televizyonda bir sıkıntı çıkabilir. O bakımdan biraz dikkatli olmak lazım.
Cesursanız devam edebilirsiniz. Ben dediğim gibi 4 senedir kullanıyorum. Hiçbir sorun yaşamadım ama ufak da olsa böyle bir ihtimal var. Onu belirteyim. Ama gücü siz adaptörden vesaire alırsanız orada bir problem yaşamazsınız. Şimdi isterseniz işlemlerimize geçelim. Ben bu powerbank'i kullanacağım çalıştırırken. Yani powerbank'le de çalıştırabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi bunu neden kullanıyorum? Çünkü bunun üzerinde bir ekran var. O ekranda ne kadar güç kullandığını gösteriyor bize. Hemen bağlantımızı yapalım. Şöyle iki ucu tek olan erkek USB de var. Yani bir ucu da tek, bir ucu da tek. Bir de şöyle olanlar var bakın. Bunu da göstereyim size. Mesela şeyinizde, televizyonunuzda iki tane USB çıkışı var. Buradan gücü daha fazla alabilirsiniz. Yani bu tarafta iki tane USB var. Buradan iki şeye birden bağlarsınız. Nedir onun adı? İki USB'yi birden bağlarsınız. Buradan da tek USB ucu cihaza verirsiniz. Gücü arttırmış olursunuz. Bu da aklınızda olsun. Ben bu kabloları normalde bu cihazlara ROM atarken kullanıyorum ama burada tabii ki gücü vermek için kullanacağız. Herhangi bir USB'yi kullanabilirsiniz. Bazı cihazlarda her USB'den çalışmıyor, onu söyleyeyim. Ben bu Hiremco'nun Enjoy Plus'ında denedim, sorun olmadı. Bir de Dreamstar'ın A4'ü var bende, onda da denedim, o da sorunsuz çalıştı. Ben bu modellerde her iki USB'den de çalıştırabildim, bir sıkıntı olmadı. Şimdi bağlantımızı yapalım biz buna. Ben bu tekli USB'yi kullanayım, fazla güce zaten gerek olmuyor. Şöyle kullanayım. Söylediğim gibi hard disk takarsanız reset atabilir, aklınızda bulunsun. Şöyle bağlantımızı yapalım. HDMI kablomuzu da bağlayalım şöyle. Şuradan USB'yi takıp gücümüzü de verdik mi işlem tamamdır. Air kumandamızı da bağlayalım. Artık cihazımızın görüntüsü geldi zaten. Şu adaptörü kenara alalım, artık bunda işimiz yok. Bu açılırken şundan da bahsedeyim. Şurada mesela bir tane kablo var. İki ucu da Type-C bu kablonun. Cep telefonu için bu normalde. Ya da işte bilgisayar falan şarj edebilirsiniz. Şurada da Type-C'yi normal erkek Type A dediğimiz USB'ye çeviren bir şey var. Adaptör var. Böyle bir şey de kullanabilirsiniz. Yani birçok farklı yöntem var da ben elimde olan imkanlarla size gösteriyorum. Siz başka birçok şey üretebilirsiniz. Cihaz açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada da ne kadar güç tükettiği. Şu an 5 volt 1 amper, 5.1 volt 0.9 amper falan böyle gidiyor. 5.1 volt 0.6, 0.5, yaklaşık işte 5-5.5 wattlık bir güç tüketiyor. Şimdi biraz cihazımızı kullanalım. Şöyle. En çok gücü nerede tüketir? Tabii ki oyunda tüketir. Bir de hard disk taktığınızda hard diski ayırıyorum. Şimdi güç tüketimi en çok nerede olur? Oyunda. Hemen biz de bir oyun oynayalım. Şu gamepad nerede benim? Gamepad'i alalım. En çok kasan oyunlardan biri, yani zorlayan oyunlardan bir tanesi Dead Trigger. O yüzden onu açacağım ben. Şöyle açalım. Biraz da döneyim ya. Şimdi oyunumuzu çalıştıralım buradan. Güç tüketimine de ara ara bakalım. Belki siz göremiyor olabilirsiniz oradan ama ben size söylerim. 5 volt, 0.6, 0.7, 1.1'e çıktı mesela. Dediğim gibi 5-5.5 arasında gidip geliyor şu an. Başlayalım.
Yani ekran kaydı falan almıyorum da yani gerek de yok bence bu durumda. Zaten her şey görünüyor. Bir yerde takılırsanız, hani bir yere anlamazsanız falan yine yardımcı olurum. Tamam. Şimdi bu gamepad'i bir tanıtalım. Ben bunu yeni kurdum. Tamam, gamepad'i tanıttık. Şimdi oynamaya başlayalım. Bu yakından da bayağı şey oluyormuş. Başım döndü. Gördüğünüz gibi frame'de bir sıkıntı yok. Normalde güç yetersiz gelse frame'de sıkıntı olur. Aklınızda bulunsun. Ben sesi de kısmadım ama inşallah sorun çıkartmaz bize. Hatta biz bu sesi kısalım yoksa başımıza bela olur. Tamam. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı yok. Yani bana frame normal gibi geliyor. Yani herhangi bir atlama vesaire ben fark etmedim şu ana kadar. Biraz daha bir deneyelim bakalım. Ya film izlerken falan zaten hiçbir sıkıntı yok da ben en çok bunda güç tüketimi var diye o yüzden bunu deniyorum. Sonuçta donanımı en çok bu kullanıyor. Normalde de cihazı en çok bu oyun ısıtıyor. Ben hatta testlerde de ısınmaya bakarken bunu kullanıyorum. Hani emülatörde God of War falan da denersiniz. Orada da şu sıkıntı oluyor. Zaten cihazın gücü ona yetmiyor. Hani gösterdiğiniz şey anlamsız oluyor. Tekrar güç tüketimine göz atalım. Yine 5.1 volt, 1 amper falan bu civarda gidiyor. Şu an oyun oynadığımız için 0.9 amper ile 1.1 amper arasında değişiyor. Şunu da belirteyim. Eğer iki tane USB'yi tek USB'ye dönüştüren var ya, onu kullanırsanız onu zırt pırt söküp takmayın arkadaşlar. Yani mesela ikisi birden takılı. Siz gidiyorsunuz bir tanesini söküyorsunuz, takıyorsunuz. Orada işte kararsız olduğu için akım cihaz reset atabilir. Aklınızda bulunsun. Yani normal sürekli takılıyken bir sorun olmaz. Ben 4 yıldır böyle USB'den güç alarak kullanıyordum. Şimdi adaptör olunca biraz da o zoruma gitti. Dedim ki ben buna ne yaparım ne yaparım. Hep şeytan da beni dürtüyor yani. Hiç rahat bırakmıyorum. Aklıma bu yöntem geldi. Dedim çalışır mı çalışır. Denedim. USB 3 tarafına da taksan çalışıyor İremco'da. İki tarafına da taksan çalışıyor. Orada hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ama bazı cihazlarda tek USB'den bu işlemi yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Atıyorum USB 2 üzerinden çalıştırsanız diğerine de hub falan takarsınız. Yani USB hub takarsınız. O şekilde farklı donanım bağlarsınız. Ben şu an bir tek mesela Air Kumanda taktım. Onun dışında zaten USB'ye ihtiyaç yok. Birçok zamanda da şeyi kullanıyorum. NAS cihazını kullanıyorum ağ üzerinden. Orada da güç anlamında da giriş çıkış anlamında da hani bana yeterli oluyor. Söylediğim gibi ufak bir ihtimal de olsa TV'ye zarar verebilir. Hani bu aklınızda bulunsun. Bunun dışında mesela modemleri böyle çalıştırabilirsiniz ama aklınızda olsun, bakın şunu söyleyeyim unutmadan. Cihazın 5 voltta çalışması lazım. Yani biz şimdi bunu hep 5 volt üzerinden yapıyoruz. 12 voltta çalışıyorsa cihazınız o zaman bizim bu yöntem işe yaramaz. Ha, ne olur sizin elinizde 12 volta güç veren bir cihaz vardır. Yani adaptör, powerbank falan vardır. Onu kullanabilirsiniz. O zaman cihaz çalışır. Modemlerin birçoğu 12 volttur. Eğer 5 voltta çalışan bir modeminiz varsa o bu şekilde çalışır. Ya da voltajı arttırmanız lazım. O zaman çok işler uzuyor yani. Hiç gerek yok o kadar uğraşmaya.
Mesela ben bazen görüyorum bir sürü devre bağlamaya çalışıyorlar. Halbuki bir powerbank alıp taksa aynı şey olacak ama işte uğraşıyor bazı arkadaşlar. Buna şey de yapabilirsiniz. Hani düşündüğünüz zaman mesela bir HDMI'yi flex'e çeviren cihazlar var. Onu alıp bunu şeyde kullanabilirsiniz. Ne bileyim bir tane tablet ekranı vardır elinizde ya da laptop ekranı vardır. Onu buna bağlayıp çalıştırabilirsiniz. Ya da şey ekranları var. O da mesela olabilir. Nedir onun adı? Bu biz kameraları bağlıyoruz filan. Pille çalışan, yani gücünü pilden alan ekranlar var. Onlarda HDMI girişi filan da var. Çünkü kamera bağlamak için onlar normalde. Onlardan da kullanabilirsiniz. Kampta filan atıyorum gücü buna powerbank'le verin. Sonra şey yapın. Nedir onun adı ya? O monitörü kullanın. Ondan sonra kampta, işte ne bileyim arabada, karavanda vesaire böyle kullanabilirsiniz. Ya ben sadece aklıma gelen örnekleri söylüyorum. Siz kendinize göre bu işleri geliştirebilirsiniz. Benim amacım burada şuydu. Ben normalde dediğim gibi eski cihazda USB'den gücü alıyordum. Bu cihazda da USB'den gücü almak istedim. Çünkü araya bir tane daha adaptör takmak istemiyorum. Zaten benim televizyonumun yanı çok kalabalık. Hem ses sistemi var, hem NAS cihazları var, hem ne bileyim nedir o Mac Mini var yanında. Sonra TV Box oluyor. Onun dışında hoparlörler var vesaire. Bir sürü cihaz var. Kablo karmaşası olmasın diye bunun gücünü TV'den alıyorum. Bir de şöyle bir durum oluyor. Ondan da bahsetmeye devam edeyim. Şimdi mesela biz bunu Air kumandayla kullanıyoruz ya. Air kumandadan kapattınız. Sonra USB'deki güçler kesildiği için Air kumandadan bu açılmıyor. Açılmadığı için de ne yapıyorsunuz? Ya tekrar kızılötesi kumandadan açıyorsunuz ya da fişini çekip takıyorsunuz. O da zor. Ama ben bunu direkt TV'ye bağladığım için TV'yi açtığımda güç buna gidiyor. Bu cihaz da açılıyor. TV'yi kapadığım zaman güç kesiliyor. Sonra bu cihaz da kapanıyor. Tabii ki şöyle bir saçmalık da olabiliyor. Philips sağ olsun onu güncellemeyle yaptı. Eskiden ben Philips televizyonu kapattığım zaman güç kesiliyordu. Şimdi bir güncelleme yayınladılar. Güncellemeden sonra ben televizyonu kapatıyorum. Bazen güç geliyor USB'ye. Bu TV kutusu kendiliğinden açılıyor, kapanıyor falan. Öyle sorunlar da olabilir. Aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, işlemler bu şekildeydi. Gayet kolay. Böyle bir powerbank'te ben denedim. Çünkü üzerinde dediğim gibi gücü gösteriyor. Şu an mesela 5.1 volt 0.4 amper. Yani boşta duruyor zaten. 2.5-3 watt aralığında şu an güç tüketiyor gibi düşünebilirsiniz. Böyle adaptörle kullanabilirsiniz. Televizyonun arkasına bağlayabilirsiniz. Şöyle bir kablo alırsanız televizyonda iki tane de güç şeyi varsa, yani USB çıkışı varsa bir tanesini USB 3'e bağlarsınız. Ki şunu da söyleyeyim. USB 3'ten gücü aldığınız zaman zaten yeterli oluyor ama siz mesela şundan bir tanesini USB 3'ten güç alın, bir tanesini USB 2'den alın. Bunu da bu cihaza bağlayın. Ya da dediğim gibi ben Dreamstar'da da denedim, onda da çalıştı. Ama diğer cihazlarda da çalışacaktır. Çünkü bunlara ROM atılması gerekiyor ya, o yüzden oradan gücü alabilecek şekilde yapıyorlar. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir adaptör falan takılı değil. Bir tek USB takılı ve HDMI kablo takılı. Güç adaptörü takılı değil. Şimdi dümen yapıyor diyenler olabilir. Gerçi ben bunu bu kablo olmadan da çalıştırdım. İçine bir ufak powerbank'in devresini koyardım. Gücü de oradan ona lehimlerdim, yapardım da.
Öyle düzenbazlıkları yapacak adam değiliz tabii ki. Yoksa yapılmayacak şeyler değil. Aklınıza gelebilecek birçok şeyle böyle donatabilirsiniz cihazları, yani dönüştürebilirsiniz. Benimki ufak bir böyle öneriydi sizlere. Avantajlarından bahsettim, kolaylığından bahsettim. Dediğim gibi şu kabloyu alacaksınız. Sonra televizyondan bunu aktaracaksınız. İstiyorsanız bunu kutudan komple çıkarın. Televizyonun arkasına yapıştırın falan, çünkü ısınacaktır ya. O yüzden kutudan çıkarın diyorum. Gerçi garanti gidiyor, onu da söyleyeyim yani. Burada bant var ya, kutudan çıkarırsanız garanti gider yani. Daha eski bir cihazınız varsa onu da yapabilirsiniz. Kutudan çıkartmasanız da olur. Ben sadece ısı anlamında söylüyorum. Televizyonun arkasına yapıştırın bunu. Gücünü USB'den verin. İşte Air kumandanızı vesaire takın oradan. Televizyonun arkasında kalsın. Hiç görmezsiniz bile. Bir nevi işte televizyonu akıllı yaptınız. Devrede sanki televizyonunuzun içindeymiş gibi olur. Hatta HDMI kabloyu da böyle uzun bir kablo almanıza gerek yok. Kısa bir kablo alırsınız. Direkt olarak oradan bağlantı yaparsınız. Çok kompakt olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmadan çalışmayı sürdürüyor cihaz. Bir problem yok ama söylediğim gibi bakın bunları çok çok tekrar ediyorum çünkü gözden kaçıyor. Bazı arkadaşlar izlemiyor. Hani yarım yamalak izliyorlar. Hani buna bir hard disk taktığınız zaman onun gücü yetmediğinden reset atabilir. Aklınızda bulunsun. Bazılarında atmıyor, bazılarında atıyor. Artık cihaza göre değişebiliyor. Bir de cihazın 5 volt olduğundan emin olun. Mesela Beelink GS King hatırladığım kadarıyla 12 volt üzerinden çalışıyordu. Onda direkt böyle ne bileyim power bank'le ya da böyle 5 volt veren adaptörlerle televizyonun USB'siyle falan çalıştıramazsınız. Aldığınız DC uca dikkat edeceksiniz. Şuradan göstereyim. Eğer USB'den DC'ye çevirmek istiyorsanız, yani benim gibi böyle USB'ye takıp değil de arkadaki güç adaptörünün girişine takıp çalıştırmak istiyorsanız şu uca dikkat edeceksiniz. Onlarda ne oluyor? Mesela bir ucu bu şekilde USB oluyor, diğer ucu böyle oluyor yani. Şu şekilde biri yuvarlak uç, bir tanesi de normal USB uç oluyor. Öyle kablo da alabilirsiniz. O artık kendi kullanımınıza kalmış bir şey. Ben bu kabloyu tercih ediyorum çünkü dediğim gibi ROM da atarken kullanıyorum. Benim için kolaylık oldu. Ben bunu direkt olarak zaten televizyonun arkasına gömmüş durumdayım. Yani şu an kullanırken orada bırakıyorum. Hani bir daha aşağı taşımadım. Bir de şu kablo ulaşmadı. Uzatma falan bağlamak istemedim. Bu kısa kabloyla televizyonun arkasına yapıştırıp orada bırakıyorum. Evet arkadaşlar, sanırım anlatacak bir şey de kalmadı. Her şeyden bahsettim. Zaten kolay bir işlem. Kendiniz de kullanabilirsiniz. Mesela işte modemde de yaparsanız ne olur? Elektrik kesilir. Modeme bu şekilde gücü verirsiniz. Elektrik kesildiği zaman da interneti kullanırsınız. Çünkü orada telefon hattının interneti gitmez. Yani elektriğiniz gitmez o kısımda. Sadece modem kesildiği için internet kesilir. Bu şekilde modemi de çalıştırabilirsiniz. Ben modemi böyle kullanmıyorum. Hem benim modemim 12 volt kullanıyor, hem de bende UPS olduğu için hem televizyon hem de modem şeye bağlı. Yani UPS'e bağlı. Elektrik kesildiği zaman bir yarım saat 45 dakika falan onları çalıştırabiliyor. Genelde televizyonu kapatıyorum çünkü güç gitmesin diye. Modemi açık bırakıyorum. Modemle uzun bir süre, yani UPS modemi uzun bir süre götürüyor. O yüzden bu şekilde kullanıyorum. Sizin aklınızda bulunsun. Böyle bir cihazınız varsa, yani böyle 5 volttan gücü verebilecek bir cihazınız varsa modemde de ucuna dikkat edersiniz. TV Box'ta da ucuna dikkat edersiniz. Böyle kullanırsınız. Evet arkadaşlar, her detayı tekrar ettik. Hatta birden fazla belki sıkılacağınız kadar tekrar ettik ama önemli şeyler. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım sizler de zorlanmadan yaparsınız ve memnun bir şekilde kullanırsınız. Benim yaptığım videolar genelde hayatınızı Kolaylaştırmaya yöneliktir. Bu da umarım kolaylaştırır. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videoları beğenip kanala abone olursanız da çok memnun olurum. Maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.